Evet. Değerli arkadaşlarım, şimdi de while döngüsü yaparak o ekranda görünmesini sağlayalım. Sonsuz döngü yaptığımızda görünüm nasıl görünecek ona bakalım. Şimdi solution olarak hemen bir tane bir proje daha ekliyoruz. Console diye yapıyoruz. Console'da while diye. Evet. Hatırlarsanız yine aynı komut. Yine aynı şey. Ne yapmamız ama konsolu seçmedik değil mi? Pardon. Evet, silelim önce bu debug'ımızı silelim. Tekrar açtık, özür. Add new project. Burada neyi seçeceğiz? Console application. Evet. Console while diye seçtim. Projemi açtım. Ya var dedi. Console while uygulaması diyelim. Var diyor çünkü. Evet. Ne yapacağız hatırlarsanız? Aynı şey yapacağız. Doğru mu?
Aynı şekilde listbox yerine sadece konsol ekrana gösteriyor.
Söyleyin. İ eşittir sıfır. Ama integer'da tanımlamam lazım.
Hocam iyi tanımlayamadım burada.
Efendim? Efendim mi? Evet. Söyleyin. Evet. Söyle.
İyi.
Evet, söyle.
Konsol read'den iyi hocam.
Konsol. Evet. Neyi yazacağız? İ yazacağız. Doğru mu?
Artı
Bakalım. Ee, burada ne yapacaktık? Konsolu sonsuz döngü şeklinde çalıştığını görüyor muyuz? Hala yazıyor. Doğru mu? Okey mi?
Okey hocam.
Hala devam ediyor. İşte bunu döndürmek için kısaca yapmamız gereken neydi?
İ artı artı hocam.
Yani i artı artı on diyebilirim. Eşittir artı eşittir on diyerek mesela onar onar artırabilir miyim? Evet, artırabilirim. Buyurun. Peki durdurma nasıl çalışıyorduk bunu hatırlayın.
Console read hocam. Hocam onu parantezin altına yazmayın.
Efendim?
Şunu parantezin altına yazmayın.
Hayır, bir dakika. Hepsinin durduğunu göreceğiz. Burada her seferinde dur tuşa basacağız. Evet, söyleyin.
Read hocam. Conjure yazın hocam.
Efendim?
Console yazın.
Evet. Bu her şeye döngüde tuşa basmamızı sağlayacak. Doğru mu? Bir de en sonunda işlemi görmek için yapacağız. O zaman ne yapacağız? Bir de buraya basalım mı? Evet, bakın. Şimdi çalıştırıyorum. Sıfırı gösterdi. Bir daha tuşa bas on. Bir daha bas yirmi. Bir daha bas. Gördük mü?
Okey mi arkadaşlar? Eğer yüz bir deseydik buraya ne yapacaktık? yüzü de görecektik. Doğru mu? Evet. yüz, doksan, yüz, doksan, yüz, yüz ve durdu. Doğru mu arkadaşlar? Okey mi? Şimdi mantığımız şu. Yani diyor ki şartımız doğruysa devam et. Şartımız birinci şartta geliyor. Bakın çalıştıralım. Break oluştu. Buraya break koyalım. Nerede break?
Hocam bizimkine gelmiyor mu? Dondu dondu.
Dondu mu ekranımız? Efendim? Evet önce Evet. Önce.